Ben çok yoruldum. Öldüm bittim. Oturuyorum. O halen geziyor. Avrupa'ya gelirseniz mutlaka gidin. Lidl'den alın diyorum. Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu hafta da Zdravo. Çünkü artık neredeyiz? Hırvatistan'dayız. Size merhaba. Hırvatça söylüyorum. Kalimera'yı bıraktım. Yunanistan'da Kalimera diyorduk. Burada Zdravo diyoruz. İlk öğrendiğim kelime Zdravo. Siz de öğrenmiş oldunuz böylece benimle. Dedik ki bu sabah ne yapalım? Bu sabah kalktık, hadi dedik bir İtalya'ya gidelim. Yani yan komşumuz ya İtalya. Dedik atalım kendimizi bir İtalya'ya. Şimdi yollara çıktık. İtalya bize buradan, evimizden bir saat uzaklıkta.
70 kilometre.
70 kilometre. Çeşme İzmir gibi, değil mi?
Hayır, Çeşme İzmir 85.
Çeşme İzmir daha fazlaymış arkadaşlar. <laughs> İtalya bize daha yakın. İtalya'da Trieste diye bir şehir varmış. Şimdi oraya gidiyoruz. Ben daha önce hiç gitmedim. Orada gidip alışveriş yapacağız. Çünkü alışverişiyle ünlüymüş orası. Hep birlikte gidelim. İtalya'yı bir turlayalım. Bundan sonra size bol bol travel ve yemek videoları yapacağım. O yüzden siz de benimle birlikte Avrupa'ya geleceksiniz. İşte Avrupa'da yaşamının güzelliği de böyle istediğin ülkeye, istediğin şehre çok kısa saatlerde hemen ulaşabiliyorsun. Hadi hep birlikte turlayalım bakalım.
Bu Koper'de Slovenya'nın çok büyük bir limanıymış.
Çekimdeyiz. Koper ne?
Hatta dediklerine göre bu Koper herhalde sonradan yapıldığı için herhalde. Ay, kayıtta mısın ya? <laughs> Yakalandık.
<laughs>
Koper galiba daha sonra yapıldığı için Trieste'nin de önüne geçmiş diye okumalar yaptım. Yani Koper Slovenya'nın bu bölgedeki en büyük limanı.
Liman kentiymiş değil mi eskiden? Number one'mış. Aslında Trieste number one'mış.
Trieste İtalya'nın.
Yes. Sonra bu da şey, daha çok önüne geçmiş. Neyse işte öyle bir şey. Şimdi ben size ginger shot'ımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Lidl diye bir mağaza var burada, süpermarket. Oradan alıyorum. Bunun içinde ne var? Apple var, lemon, ginger var. Ben zaten bunun aynısını demeyeyim. Daha doğrusu ben bunun pineapple'lısını yapıyordum. Pineapple neydi ya?
Hı?
Pineapple neydi?
Pineapple.
Ananas.
Ananas. <laughs> Ben bunun ananaslısını yapıyorum. Hatta benim Instagram'ımda görürsünüz. Böyle sabah şatı. Ananas koyuyorum, limon, zerdeçal, sonra karabiber var, kırmızı biber var içinde. Yani Reels'i açın izleyin. Orada göreceksiniz. Zencefil de var. Ama bu daha kolayıma gidiyor şimdi bu aralar. Bunda şey yok ama ananas yok. Bunda elma var, limon var. Bir de zencefil var bunun içinde. Bu şatı da çok seviyoruz. Bayağı böyle güçlü ama böyle strong bir şat. Avrupa'ya gelirseniz mutlaka gidin, Lidl'den alın diyorum. Çok tavsiye ediyorum, sağlıklı. Slovenya'dan İtalya'ya girdik. Hiç gümrük mümrük hiçbir şey yok. Kimse hiçbir şey sormuyor bize. Ne kadar şanslıyız değil mi?
Yani Avrupa Birliği vatandaşları şanslı. Bu kadar büyük ülkeler birbirlerine bu kadar güzel güvenle giriyorlar, çıkıyorlar. Göstermelik eskiden kalma o gümrükler var. Onlar da öyle orada bir polis duruyor. Öyle basıp geçiyoruz. Hiç ne arayan ne soran.
Kimse bir şey sormuyor.
Ne güzel bir şey ya.
Evet, Trieste'yiz. Şu bina çok güzel. Church'a bakın. Harika. Cengiz Sani de orada durmuş fotoğraf çekiyor. <laughs> Güzel bir meydana geldik arkadaşlar. Yalnız size şunu söyleyeyim. Aa, bak karşıda bir borsa binası var. Çok tatlı binaları değil mi? Alışveriş yapmaya geldim diyorum ama binaların güzelliğinden yani alışveriş çok umurumda değil. Çok güzel bir meydan. Yani alışverişe geldik ama siesta saati. Yani siz siz olun, tam böyle siesta saatinde gelmeyin. Çünkü her yer kapalı. O yüzden biz de böyle etrafı geziyoruz şu anda. Aslında bir tane outlet mall varmış. Diyoruz oraya mı gitsek acaba? Biraz daha turlayalım. Belki de kendimizi outlet'te buluruz.
Arada Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'ne kameramanlık etme zorunluluğumuz var bildiğiniz gibi.
Kaç para bu? Kaç para?
Vallahi o bilmiyorum, o hatıra parası o. Şöyle bir meydanı da gezdireyim, ne kadar güzel büyük bir meydan. Meydanın tam ortasından da bir nehir geçiyor. Böyle bir 360 yaptık size. Bu da çok güzel bir bina.
Amcamız da varmış burada. Amca Cengiz oldu. Evet, alışveriş merkezimize geldik. Adı neymiş? Palmanova Village. Palmanova. Palmanova Village. Outlet Center'mış İtalya'da. Trieste bölgesinde. Trieste'yi biraz geçtik gerçi. Bakalım neler var göreceğiz. Baldı yemeği. Şöyle vitrinleri de göstereyim mi size? Güzel şeyler var mı? Yalnız kocayı kaybettik. Hemen kendini nereye attı acaba? Buradaymış. <laughs> Bakın şapkalar var 19'a. Ya. Güzel erkek şapkaları varmış. Karnımız acıktı, yemek yemeye geldik. Salata ve pizza. Güzel bir restoran.
Ben çok yoruldum. Öldüm bittim. Oturuyorum. O halen geziyor. Çanta çanta almaya devam ediyor. Alsın neyse. Bir şey demiyoruz. Oh, yoruldum. Hazır oturuyorken size haftanın filmini önereyim. Amazon'da izledim en son, Nicole Kidman'ın bir dizisi var. Yeni başladım. Daha ikinci bölümdeyim. Ama güzel, hoşuma gitti. Expats diye bir dizi. Mutlaka izleyin siz de. Sizin de hoşunuza gider. İnşallah bu önerileri seviyorsunuzdur. Size böyle sık sık öneri yapıyorum her videonun sonunda. İnşallah sevip beğenerek izliyorsunuzdur. Bu haftalık da böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Sevgi, saygıyla hoşça kalın diyorum. Daha 1,5 saat yolumuz var burada. Biraz uzağa geldik. Yolda çekim yapmayacağım. Bay bay.